Arkadaşlar en acı ama en acı polo yiyorum. Arkadaşlar Karena bile acı arkadaşlar bu. Hemen içinden alıyoruz. Arkadaşlar alayım zaten size hemen göstereceğim. Tamam mı? Arkadaşlar çıkardım. Bakın polo olduğuna gerçekten inanın. Şimdi bunu diyorum ama 1000 like olacaksınız. Şimdi yiyorum. Arkadaşlar çok acı basmaya başladı lan. Acı basmaya çok başladı arkadaşlar. Vallahi uçacağım aga. Arkadaşlar bir de ben çocuğum. Karina Pır'dan bile acı polo tövbe. Bakın bir saniye. Arkadaşlar bana 200 bin like gelirse, ay 200 bin abone gelirse herkesi bir tane polodan dağıtacağım arkadaşlar da çok acı. Arkadaşlar su içip gelmem lazım. Su içip gelmem lazım. Su içip gelmem lazım. Arkadaşlar suyu içtim ama hala acısı geçmedi. Arkadaşlar dediğim gibi 2000 abone olursa bu video size polodan dağıtacağım ve tadına bakmanızı çok istiyorum. Ya da marketlerde satılıyor. Ya marketlerden alırsınız, görürsünüz ya da ben size dağıtırım. Hangisi? Bence ya ben size dağıtırım. Paranız boşa gitmesin. Değil mi? Bir dahaki video bye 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 bye. Bye bye. Hadi bye. Çok estağfurullah. Bye. Bye.